Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tahta puzzle göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi parçaları var, artı zımparası var gördüğünüz gibi. Ben yapamayacağım.
Projeleri de var içinde.
Evet, projeleri var. Ben gösteremeyeceğim, zamanım yok ama hazır olanları gösterebilirim.
Oyna oyna ne güzel diyor.
Böyle bir tane helikopter yaptık.
Oyna oyna ne güzel diyor.
Şöyle ay düştü. Böyle bir tane helikopter var, yapabiliyorsunuz. Şöyle de ben ne olur ne olmaz yapıştırdım. Bir de böyle bir tane kartal var.
Hızlı kuruyan yapıştırıcıyla, sprey yapıştırıcıyla yapıştırdık.
Gördüğünüz gibi yapıştırdık.
Bunları biz projelerine bakarak yaptık. Resimleri şunların içinden nasıl yapıldığına dair projeler çıkıyor.
Evet, bir de evet, bu kağıtların arkasından
Çok rahat yapıyorsunuz. Çocuklar için eğlenceli ve öğretici.
evet, biz guaj boya ile boyayacağız bunları.
Mesela kartalı ne renk boyayacaksın?
Siyah beyaz boyarım herhalde.
Evet.
Hep öyle gösteriliyor.
Guaj boya ve fırça alacağız. Boyayacağız. Bir de etkinlik olacak. Hem boyama hem oluşturma.
Evet, böyle gördüğünüz gibi. Helikopterin pervanesi dönüyor.
Evet. Arkadaki dönmüyor, öndeki dönüyor.
Evet arkadaşlar, böyle içinde de oturma yerleri falan var. Camı var.
Gayet detaylı.
Evet, bayağı.
Bunları ip bağlayıp şeye asabilirsiniz tavana. Boyarsınız.
Evet.
Hatta içine led lamba koyup gece lambası gibi yapabilirsiniz. Artık sizin hayalinize kalmış.
Evet.
Ama çok kaliteli değil mi?
İşte, evet.
Güzel.
Çok kaliteli.
Ama küçük çocuklar bunları kırabilir.
Evet, burada gördüğünüz gibi 5 yaş üstü yazıyor. Küçük çocuklara vermeyin işareti de var burada gördüğünüz gibi.
Yusarlar, kırarlar.
Böyle dikkat bir şeyler falan yazıyor.
3 yaş, yine 3 yaş uyarısı var. Kim yapmış?
Kim yapmış?
Çin yapmış. Made in Çin.
Evet. Kurulum boyutu var falan.
Evet.
Böyle arkada parçaları.
Yeni videolarla
Yeni videolarımızı da göstereceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerikleri görmek için abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Oyna.